Aytunç abi her zaman internetin Oo! Efsane noskop.
Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber stand-up oynuyoruz.
Aynen, çok güzel yaptın kanka.
VS atacağım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Ayto ile beraber, yani arkadaşımla beraber standoff oynuyoruz arkadaşlar. VS atacağız. Neredesin lan? Gel bakayım buraya.
Sen neredesin lan?
Neredesin? Sus lan. Ben buradayım. Ortaya gel, ortaya. Er meydanına gel.
Orada gel!
Oo!
Allah belanı versin.
Oha!
Headshot.
Oğlum senin skin çok güzel lan.
VS.
Efsane skin var ha.
Eyvallah kanka. Paraya kırdım onu.
Hadi neredesin? Ortaya gel bıç. Bıç gel.
Hop gel.
Gel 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 gel. Hop.
Gel canım 18.
Canın 18 mi? Gel gel gel, korkma.
20.
Korkma. <laughs> Oha! Bıçakladım.
Kima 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 kima.
Bak videoda görürsün, videoda görürsün. Bıçakladım seni.
Ya abi ayıp ya.
Hop, adam ol. Ayıp yaptın ya.
Bir değişiklik olsun. Ya.
Bu arada arkadaşlar, Aytunç'ta çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Neredesin? Like atın.
Açıklamayı ve
Bu arada arkadaşlar kanal linkimi açıklamada.
aynen <laughs> arkadaşlar, Free'den şeyde kasıyor.
Kanal linkimi.
Bekle, reklam.
Şimdi koymuyormuşsun.
Reklam da kasıyor. Ne oldu lan? Nasıl öldün öyle zıplaya zıplaya?
Neredesin lan?
Gel.
Arkalamak erkek adama yakışır mı?
Oha!
Böyle noskop atacaksın işte.
<laughs>
Böyle noskop atacaksın.
Sakin lan. Sakin, yavaş. Relax ol biraz. Relax. Pustu mu lan bir yere?
Allah.
Hop tamam.
3 3.
Böyle easy. Hadi bakayım. Benim elimde AK varsa kimse beni durduramaz bro.
Elimde telif edeyim mi sana şimdi?
Yedirme lan. Arkandayım, arkanda. <laughs> Oha. Ne var sende?
Öyle artık.
Canım kaç biliyor musun?
Tabanca.
51. Oo!
Benim 24.
Lan! Arkamda doğacaksın. Oğlum! Oğlum! Elim... Ah, hadi bakayım.
Ah. Kanka sen buraları kessen mi?
51. Keserim kanka, <laughs> keserim. Keserim kanka, keserim. Sıkıntı yapma sen.
Neredesin kardeşim?
Ortadayım, gel. Ortaya gel.
Hadi lan gelsene ortaya. Neredesin? Lan!
AVM al, AV al. AWP al, AWP.
Abi. Tamam gel AVM AVM gel gel gel. Noskop noskop gel.
Tamam kardeşim, hiç sıkıntı yok.
Gel.
Allah belanı vermeyin.
Gel. Uy, bir tane vurdum.
İsabet.
Geliyor muyum? Allah kahretsin.
Ay.
Oğlum son anda kaçırdım.
Ulan.
Uy!
Video kaydını göreceğim kardeşim. Ben video kaydını göreceğim.
He?
Ben video kaydını göreceğim. Sen ben şu anda donuksun, öldün mü?
Tamam.
Vurdum.
Hayır, bir şey yapamadın şu anda.
Diyorum
Şu anda donuksun sen. Bıçaklayayım mı? Aa, bıçakladım. Dondun oğlum bende.
lan nasıl donuyorum? İnternetin dibindeyim.
İnternetin dibinde. Aytunç abi her zaman internetin dibinde. Oo! Efsane noskop. Oğlum seyir bak, izlersin videoyu. Ben son anda vurdum ama sen bıçakladın. Oğlum var ya, felaket noskop attım ha. Ay son anda.
Ay sıyırdı kafanı.
Oha! Oha, güzel Aytunç baba. Bu arada arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca like atarsanız çok mutlu olurum.
Arkadaşlar video başlamadan bir saatimiz gitti. Haberiniz olsun.
Aynen arkadaşlar, bu arada kıymetimizi bilin bakın.
Sen nereden biliyorsun benim orada olduğumu? Valet yapıyor.
Gördüm.
Oy!
Oy oğlum efsane vurdun lan. Noskop muydu yoksa scope açtın mı?
Tam kafadan ha. Skop açmadım kanka, yemin ederim. Kolaydı zaten, dibimdeydin.
Neredesin lan? Ortaya gel. Aytunç baba.
Arkanda.
Gel lan. Oha! 2 metreden bıçakladın lan.
İnternetim şu anda deli.
Hadi bıç gel bir daha, bıç gel.
Harbi içinden bıçakladım.
Bıç gel.
Tamam bu.
Hadi bakalım, böyle adam olacaksın bro. Hadi. Noskop.
Ben zaten adım.
Noskop. AVM noskop. Gel. Oğlum son anda vuruyordum ha.
Skopun seni. Hayır, içinden geçti.
Hadi. Hadi lan oradan. Oğlum. Oğlum çok kötü. Oha. Oğlum ne oluyor lan?
9-9. Yat oğlum aşağı.
Başla. Kanka başlık çıktı. Arkadaşımla standoff vs efsane noskoplar.
Oğlum son anda vuruyordum ha.
Öleceksin.
Ya sen nasıl böyle?
Oy!
Hadi bıç gel.
9-5'ten 10'a 9.
Hadi hadi. Lan noskop değil, noskop değil, bıç bıç.
Ha, bu çıktı mı?
Oha 2 metreden bıçak atıyorsun ha.
Abartma kardeşim.
Bekle. Gel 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 gel.
Kanka yakında bıçak alabilirim ha.
Seni deşeceğim oğlum. Seni böyle deşerim.
Ha?
Böyle deşilirsin.
Taramalı var mı? Tamam.
Taramalı var abi. Sıkıntı yok yani.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Neredesin lan? Ya sen nasıl böyle yok oluyorsun ya? Hack falan mı açtın?
He he açtım görünmezlik eki.
Hadi bakalım. Şurada doğarsa öldüm.
P90'la içinden geçmek kolay.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu arada bildirimleri açıyoruz. Unutuyorsunuz bakın bildirimleri açmayı.
Aynen. Oo! Kelleden bir.
İzle. İzle ama abone olma, like atma. Biz Amerika'da çekiyoruz bu videoyu ya. Türkiye'de değil.
<laughs> Oğlum lan.
Amerika'da çekiyoruz biz bu videoyu.
Aynen arkadaşlar, Amerika'ya taşındık biz.
Niye çekiyoruz?
Amerika'da herkes Logan Paul'la bile tanıştık değil mi kanka?
Logan Paul kim lan o? <laughs>
<laughs> Video çektik, yakında gelecek arkadaşlar Logan Paul'la.
Kesinlikle. Neredesin oğlum?
Ben buradayım, sen neredesin? Oha!
İçinden geçerim.
100 kere, 100 kere, 1000 kere taradım seni. Olmadı. Deagle gel kanka.
Canım 12. Canım 12. Yemin ederim canım 12.
Deagle gel. Deagle gel, Deagle. Neredesin lan?
Yok.
Uy!
Sen Deagle mı? Deagle mı abicim? Tamam. Deagle Show geliyor.
Benim öyle bir videom vardı, kaldırmıştım. Lan! Oğlum mermim bitmişti ya. Gel gel bir daha Deagle. Deagle. Deagle ne lan?
Deagle, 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 Deagle.
Digil, dingil.
Deagle Show!
Oğlum nasıl? Nasıl lan? Oğlum yarım saat vuruyorum sana. Gel lan. Gel lan.
Mustafa'yı öldür ama gıcık etme demişler.
Oha ya. Oha kafayı yiyeceğim. Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Uy böyle vururlar işte. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Kanka ben sence standoff'u nasıl oynuyor?
Güzel oynuyorsun oğlum. Nasıl oynuyorsun? Sorulur mu lan bu? Hatta yorumlara yazsınlar bakalım nasıl oynuyor standoff'u.
Yavaş.
Furkan yavaş, ciğerimi soktun.
Lan dur dur dur.
Gel bakalım gel.
Neredesin?
Bazen arkanda da olabilirim kardeş. Oğlum kaç kere vurdum, öl ha. Tamam.
200 vuruyorsun. Şuş ya.
Neredesin? Oha! Uçtum lan. Nereye uçtum öyle?
Oğlum seni arkalayacaktım. Önüme çıktın.
Of ya. Ah! Oha, bacağına bir tane sıkarım.
Uçtum lan.
16-17 mi? Allah kahretsin, bir kere daha öldürmem lazım. Çabuk. Oy!
Hayır!
17-17 yaptım durumu.
Ya kardın ya.
Oğlum 9 canım var. 9 canım var. Büyük bir ihtimalle öldüm.
Yedim. Tek mermide gidersin oyun.
Hayır, gerçekten 9 canım var. Yalan borcum mu var lan sana? Allah kahretsin, bir kere daha vurmuştum. Oh! <laughs> Çok korkunç.
Yürü. Yaklaşmayacağım bilerek arkadaşlar.
Aa! Aa, 9 canım var. Hadi bakalım.
4.
Oğlum! Ay!
Hayır! Lan! Lan!
Son anda bitti. Son anda bitti.
Ay!
<laughs> Oğlum, son anda karşılaşmıştık lan.
Bu ne?
Hadi kanka çıkış yap.
Oğlum film çekiyorum.
Hadi çıkışı yap, bitirelim videoyu artık. Hadi kanki.
Like atın.
<laughs> Like atın.
Oğlum.
Sadece like atın arkadaşlar.
17-17 ne ya?
Arkadaşlar kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız mutlu olurum.
Arkadaşlar açıklamada linkim var.
Aytun Aynen arkadaşlar, Aytunç'un kanalına da abone olmayı.
Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Açıklamaya linki koyarım ben ya da yorumlara sabitler Mustafa.
Aynen arkadaşlar.
Ama 300 abone de açacağız arkadaşlar.
<laughs> Benden önce YouTuber olmuşlar. Şimdi arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bay bay.